Hep söyledim, bugün yine söylüyorum. Türkiye'de hizmetin adresi AK Parti ve Cumhur İttifakı'dır. AK Partili belediye bantçı ve rantçı değil, halkçı belediye demektir.
AK Parti genişletilmiş İl Başkanları toplantısında verdi mesajlarını. Cumhurbaşkanı Erdoğan iç siyasete değindi. C H P'de yaşanan rant oyunlarına getirdi sözü.
Şehrine ve seçmenine aşkla hizmet etmek isteyen, partimizin ilkelerini benimsemiş herkese bizim kapımız ardına kadar açıktır. Belediyeleri hısım akraba çiftliğine çeviren haramilerin baskılarına teslim olmak istemeyenlere bizim kapımız ardına kadar açıktır.
C H P'ye meclisteki açılış oturumuna katılmaması üzerinden de yüklendi.
Ana muhalefet partisinin daha ilk gününde uyduruk bir bahane üreterek meclisi kırıp kaçması aslında bunların tiniyetlerinin de zihniyetlerinin de görülmesini sağlamıştır. Yaklaşık yirmi sekiz milyon vatandaşımızın oyunu alan bir cumhurbaşkanı olarak bunların meclis açılışından firar etmek için öne sürdükleri saçmalıkların elbette bizim nazarımızda hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur.
Aynı konu üzerinden eleştirilerine devam eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P firar ederek en büyük saygısızlığı milli iradeye yaptı dedi.
Bunların siyaset yapma tarzı maalesef işte böyle. Kendilerini hiç geliştiremiyorlar. Kantin solculuğu havasından bir türlü çıkamıyorlar. Burada asıl üzüntü verici durum yapılan ayıbın doğrudan meclise ve millete karşı olmasıdır. C H P en büyük saygısızlığı bize değil, bizden daha ziyade dillerinden düşürmedikleri milli iradeye ve Gazi Meclise karşı sergilemişlerdir. Ne yazık ki C H P ortaya saçılan onca pisliğe rağmen belediyeleri soyup soğana çeviren suç örgütünün vesayetinden halen çıkamadı.